Biliyorum, buğday başağı gibi delikanlı olacaksın. Ben de öyleydim gençliğimde. Kumral, ince, uzun. Gözlerin ananınkiler gibi kocaman. Bazen de bir parça, bir tuhaf, mahzun. Alnın alabildiğine aydınlık. Herhalde sesin de güzel olacak. Berbattı benimkisi. Türküler döktüreceksin, yanık mı yanık. Konuşmasını bileceksin. Ben de becerirdim o işi. Sinirlenmediğim zamanlar. Bal damlayacak dilinden. Vay Mehmet, kızların çekeceği var senin elinden. Vay Mehmet. Ölmekten. Oğlum korkmuyorum ölmekten. Ama ne de olsa iş arasında bazen irkilip ansızın yahut yalnızlığında uyku öncesinin günleri saymak biraz zor. Dünyada doymak olmuyor Mehmet, doymak olmuyor. Dünyada kiracı gibi değil, yazlığa gelmiş gibi de değil. Yaşa dünyada babanın eviymiş gibi. Tohuma, toprağa, denize inan, insana hepsinden önce. Bulutu, makinayı, kitabı sev, insanı hepsinden önce. Kuruyan dalın, sönen yıldızın, sakat hayvanın duy kederini. Hepsinden önce de insanın duy. Sevindirsin seni cümlesi nimetlerin. Sevindirsin seni karanlık ve aydınlık. Sevindirsin seni dört mevsim. Ama hepsinden önce insan sevindirsin seni Mehmet. Mehmet, memleketler içinde bir şirin memlekettir Türkiye. Bizim memleket. İnsanı da su katılmamışı, çalışkandır, ağırbaşlı, yiğittir ama dehşetli fakir. Ama dehşetli fakir.